Aa, Faruk Cem.
Efendim.
Sen bakkal mı oldun?
Evet.
Aa, Kamil misin yoksa ya?
Evet.
Bakayım bir, bana ne satacaksın?
Çikolatalarım var.
Biz Tuğçe ile senden bir şeyler almaya geldik değil mi Tuğçe?
Evet.
Gel bakalım bir şeyler alalım Faruk Cem'den. Senin en sevdiğin ne acaba?
Neler almak istersiniz?
Hmm, bu olabilir.
Onun adı neydi?
Hmm,
Eti puftu Tuğçe. Nasıl unutursun? Aa, Faruk Cem sen de unuttun. Nasıl bakkalsın ya?
Hı.
Oldu mu böyle?
Hayır.
<laughs>
bunlar da çok güzeller.
Peki fiyatını sorsana Tuğçe. Neden sormuyorsun?
Bu ikisinin fiyatı kaç?
Hangisini almak istiyorsun?
elli dört.
elli dört ne? elli dört lira mı? O kadar pahalı olamaz ya.
elli dört T L dört kuruş.
Çok pahalı.
beş lira belki olabilir.
Evet.
Size beş lira olsun o zaman.
Ha, beş liraymış Tuğçe. Versene Faruk Cem'e beş lira. Aa, pardon, Kamil'di değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş Tuğçe. Bakkala bakar mısın?
Evet.
Sana da alalım mı bu bakkaldan?
Bilmiyorum.
<laughs> Evet. Hadi çocuklar, ne duruyorsunuz? Hiç mi abur cubur canınız çekmedi? Ay, ben hobiyi çok severim. Tuğçe, orada bir kremini görüyorum. Kreminiye de bayılırım.
Ben bunları çok severim.
Yumileri de çok severim. Hmm.
Gofretlerimiz var.
Ay, ama bunlardan fazla yememeliyiz değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Çok yersek ne olur?
Evet.
Karnımız ağrır, belki hasta oluruz.
Keklerim. Evet. Keklerim var. Ondan sonra çok güzel bir şeyim daha var.
Hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Nerede? Lollipop.
Bütün
Evet.
Evet.
çocuklara selamlarımızı iletiyoruz. Ve kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Evet. Fazla çikolata yemeyin.